İki dakikanın içindeyiz. Elinizi çabuk tutun. Yoksa uğurlu saati kaçıracağız dostlarım.
Babaanne, sen bir yüzük getir. Hangisi olursa olsun onu takarım.
Dur bekle biraz Huşk. Viplav oğlum, o yüzük suyla yıkandı, nazardan arındırıldı. Yerine nasıl başka bir yüzük takabilirsin? Bu olmaz.
Anlıyorum büyük baba ama uğurlu saat geçmek üzere. Hem yüzük yıkanmamış olsa ne olur, ne fark eder ki? Bu benim için sorun değil. Böyle şeylere önem veren biri değilim zaten. Sen bir yüzük getir.
Acele edin. Uğurlu zaman bitmek üzere.
Ne yapıyorsun Dhaani?
Şimdi sıra müstakbel gelinde.
Bu eziyet bitti mi? Yoksa devamı var mı? Bu olanlardan sadece sen sorumlusun gelin. Bunu sen de biliyorsun. Şimdi hemen yıkıl karşımdan ve gözüme görünme. Kapının orada dur ve davetlilere teşekkür edip tek tek uğurla. Şimdi git hadi. Sana git dedim gelin.
Ne yapıyorsunuz siz? Neden beni bağlıyorsunuz? Hey komiser! Niyetiniz beni öldürmek mi? Bunun için mi buradayım? Sana bir soru sordum komiser. Cevap ver bana, bırak beni. Bırakın beni.
Gidelim.
Nereye gidiyorsunuz? Komiser! Komiser!
Bu kızın kaderinde dul kalmak var. Viplav onunla evlenecek olursa uzun yaşaması mümkün değil.
Bu nasıl olur? Bu yüzüğü ben almıştım. Parmağına da uygundu. Elini versene. Acıyor mu?
Hayır.
Acıyor mu? Gözlerinde yaş gördüm de
Acıdan değil. Düşünüyordum. Bu öyle bir duygu ki...
ikimizin de hayatı değişiyor. Değil mi?
Hmm.
Çok güzel bir gece. Sen yanımdasın.
Ne var biliyor musun?
Hı?
Bunu herkesin önünde söyleyemedim.
Ne?
Bugün çok güzel olmuşsun.
Şu an elimde olsa zamanı durdururdum.
Ne istiyorum biliyor musun? Şu an seni. Sen artık benimsin Dhaani. Bu bana yeter.
Bana çok zarar verdin Tripurari. Beni çok incittin. O yüzden sana ne kadar vursam nafile, ne yapsam az gelir. Ben sana her zaman güvendim. Ama sen beni hep hüsrana uğrattın. Senin yüzünden, sırf senin yüzünden Dhaani ve Viplav bugün nişanlandı. Hemen bir şey yapmazsak, buna bir çare bulamazsak o ikisi yakında evlenecek. Sana söyleneni yapsaydın, Suverna duluna bulaşmamış olsaydın, bugün Dhaani ile sen evlenmiş olacaktın. Viplav da bunu yaşamak zorunda kalmayacak, bugünü görmeyecekti. Hayatının sonuna kadar hapislerde çürüyeceksin Tripurari. Alo komiser, bu pislikle işim bitti, onu kodesine geri götürebilirsin. Orada çürüyecek. Anladın mı beni?
Gerek yok doktor, zahmet etme. Bırakalım da yaralarım biraz daha derinleşsin.
Ne, ne oldu sana? Nasıl yaralandın sen? Söyle. Ki kim yaptı bunu? Bir, bir şey söyle. Ah, ah.
Ağlayarak vaktini harcamanın sırası değil Süverna. Şu anda hiç olmadığın kadar güçlü olmana ihtiyacım var. Ancak o zaman hapisten çıkmama yardım edebilirsin benim. Ben buradan çıkana kadar bekle Süverna. O zaman göreceksin. Her şey tamamen terse dönecek. Hayır. Ağlamayacaksın Süverna. Her şey düzelecek. Bu arada sana bir görev vereceğim Süverna.
E, tamam. Söyle. Ne, ne istersen yaparım.
Al bunu. Bu mektubu Bayan Kanak'a ver.
Doğru yap şunu, canımı yakma. Hep babamın yüzünden. Saatlerce kapının önünde durmak zorunda kaldım. Davetlilere parfüm sıkarak karşılayayım diye. Beni buna babam zorladı. Saatlerce parfüm sıkmaktan parmaklarım tutuldu. Ama bu evde kimsenin umurunda değil. Hep o cadı yüzünden.
Hanımefendi, Tripurari'nin eşi geldi.
Ne var? Bana ne bundan?
Sizi görmek istiyor.
Ha elbette. Bugün kabul günümdü. Bütün dulları görmeden gidersem gözüm açık kalır ha?
Sen burada
Burası ilk tanıştığımız yerdi. İnsanlara tatlı dağıtıyordum. Bana da. Hayır.
niçin yine çocukluk ediyorsun? Ne demek bu?
Müstakbel eşim bana elleriyle yedirsin istiyorum. Yabancı değilim ki ben. Hadi yedir. Parmağın yara olmuş. Canın acıyor olmalı.
Ben iyiyim.
Yalan söyleme Dhaani.
İyi günler hanımefendi.
Ne istiyorsun?
Şey, hanımefendi, Tripurari bu mektubu size gönderdi.
Dinle. Her yeri güzelce temizle. Anladın değil mi? Hadi.
Oğlunun nişanladığını duydum. Seni yürekten tebrik ediyorum. Hapiste olsam da bir şey değişmez. Ben her zaman hizmetinizdeyim. Oğlunun nişan tatlısından bir parça da olsa hak ettiğimi düşünüyorum. Buraya gelip bana o tatlıyı yedirmeni bekliyor olacağım. Sadık hizmetkarın Tripurari.
Tatlı yedireyim istiyorsun ha? Sana değil tatlı.
Ortak bir düşmanımız var. Bu da o cadı, Dhaani. O olmasaydı ne sen bugün hapiste olurdun ne de oğlum o dullar evinde. Ama sen endişelenme. Ondan kurtulmak için bir planım var. Ama bunun için bir yemek ihtiyacım olacak. Bu yemek için de senin onayına ihtiyacım var.
Benden izin istediğine göre Süverna'dan bahsediyor olmalısın. Öyle olsun. İzin veriyorum. Dani'den kurtulmak için ne gerekiyorsa yap, tamam mı?
Dinle o zaman.
Hayır, bu acıya dayanırım ama bu olmaz. Sen bir şey söyle anne, bunu yapmasınlar.
Dhaani, çocuk gibi inatçılık ediyorsun bak. Parmağının halini gördün, yara bere içinde. Vazgeç bu inattan.
Korkacak bir şey yok Dhaani.
Ben böyle iyiyim teyze, buna gerek yok.
Canım benim. Kimse canını yakmayacak hayatım.
Büyük anne.
Dhaani, beni zor kullanmaya mecbur etme.
Hayır.
O zaman yapman gerekeni yap canım.
Tamam, onu bana bırakın.
Git canım. Ama ama
Gel böyle. Korkma, hiçbir şey olmayacak. Kimse parmağını kesmeyecek Dhaani. Yüzüğü çıkaracağız sadece, tamam mı? Bayım oturun lütfen.
bunu yapmasak olmaz mı?
Dhaani, bu kadar korkak olma, merak etme.
Sakın korkma kızım. Canını yakma.
Hadi.
Ah Tanrım.
Bir şey olmayacak, korkma.
Ah.
Kesmeniz gerekiyorsa hiç çekinmeyin bayım. Şaka yapıyordum ya. Buna izin verir miyim hiç?
Eğer bu plan başarılı olursa ikimizin de çok işine yarar. Ama bu planda bir çıban başı var. Bu da senin annen. <laughs> Hayır Tripurari, demek istediğim biz erken davranır, Bayan Durga'yı seyahate falan gönderirsek o zaman plan başarılı olur. Aklına kötü bir şey gelmesin. Ona bir şey olmasını istemem. Ne diyorsun?
Bunu biraz tatlıyla kutlayalım derim.
Bekle. Ben de sana yedireyim.
Tamamdır.
İyi misin? Acıdı mı? İnat edecek bir şey yokmuş değil mi?
Bay Viplav, bu şişmiş parmağın ölçüsünü nasıl alacağım ben?
Aa evet. Bu aa,
Hemen dönerim.
o bir çare bulur.
Bunu kullan, bu ölçü uygundur.
Buyurun. Bu ölçüye göre yeni bir yüzük yaparsın, tamam mı? Aa, bir saniye. Nerede bu? Yüzüğün tasarımını buna göre yaparsın.
Bu yüzüğü kim tasarladı Bay Viplav?
Tasarımı bana ait ve o resimdekinin birebir aynısı olsun istiyorum. Anlaşıldı mı? Tamam mı?
Tamam efendim.
Tamamdır. Tamam mı? Oldu mu? Umarım başka şikayetin yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.